Böyle bir kar yağdı havası olsun. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir kurabiye tarifim var. Yeni yıl kurabiyesi yapacağım. Bunun için 250 gram Teremyağ koydum arkadaşlar. Şöyle 2 çorba kaşığı pekmez ekledim. Şöyle alayım. 2 tane yumurta var. Onu ekledim. 1 su bardağı pudra şekeri var. Onu da ekledik. Evet, şöyle hemen elimizle biraz karıştıracağız bunu. Koyu renkli böyle bir kurabiye olacak. Sonra glazürle üzerine süslemeler yapacağız. Yani isterseniz yapabilirsiniz. Çocuklarınız okuldaki arkadaşlarına götürebilirler. Çok keyifli bir kurabiye gerçekten. Evet, bakın şimdi karıştırdım. Burada bir tatlı kaşığı zencefil, bir tatlı kaşığı da tarçın var. Onu hemen şöyle alayım. Evet. Onun içerisine döküyorum. Ve bir çimdik de tuz atıyorum arkadaşlar. Şöyle bir çimdik. Ve karıştırıyorum. Homojen bir şekilde yayılmasını istiyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Yetmezse eğer daha sonra üzerine biraz daha un ekleyebilirsiniz. Ama sistemli gitmekte fayda var. Ay, şu an yayılan kokuya inanamazsınız. Tarçınla zencefil gerçekten muhteşem. Evet, bunu da alacak.
Şu ana kadar 5 bardak aldı arkadaşlar. 5 bardak un ayırmıştım ben. Hamurum hazır. Bakın bu şekilde bir hamur. Bu arada o arada telefonum kesildiği için o kısmı almamış. Bir paket de kabartma tozu ekledim arkadaşlar una. Toplamda malzemelerimiz bu şekilde. Evet, şimdi hemen hamurumuzu açalım ve kurabiyelerimize şekil verelim. Alta yağlı kağıt seriyorum. Bakın. Üzerine hemen şu şekilde koyuyorum. Hatta şöyle biraz da açıyorum. Üzerine diğer yağlı kağıdımı seriyorum. Ve bunun üzerinden açıyorum. Şöyle çevirebiliyorsunuz. Hemen bakın böyle bastırıyorum ve çekiyorum. Şöyle. Evet. Ağaç yapalım bir tane. Evet. Şöyle bakabilirsiniz. Gerçekten o kadar güzeller ki. <laughs> Hemen bunları hırpalamadan tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz. Evet, şöyle. Bir tane de kar tanesi yapalım. Şimdi bunları şöyle alacağım. Gel bakalım kurabiye adam. Evet, şöyle. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben biraz yeni yıl konsepti çünkü bana bayağı yazanlar oldu bununla alakalı. Yeni yıl kurabiyesi tarifi istiyoruz diye. Ben de yapmak istedim. Şöyle göstereyim bakın.
Evet. Kaydı biraz. Böyle şeker mi şeker şekillerim var. Şimdi önceden ısıtılmış fırında pişene kadar bekleteceğim arkadaşlar. Fırından çıkardım. Görüntüye bakar mısınız? O kadar güzel ki. Ağaçlar, kar taneleri. Şunlardan böyle yüz yapacağım. Böyle şirin geyik yüzleri falan. Gerçekten çok güzel oldu ya. Kesinlikle. Şöyle göstereyim hatta. Şimdi kurabiyelerimizi süslemeye başlayabiliriz. Evet. Şöyle şekiller vereceğim. Evet. Bazı glazürler daha akışkan oluyor. Bu biraz koyu geldi bana. Göz yapalım. Şöyle göstereyim size. Gerçekten çok sevimli oldular. Daha akışkan olması için. Evet, şimdi kırmızı glazürden aldım. Şöyle minik noktalar koyuyorum arkadaşlar. Evet. Buraya da. Şöyle göstereyim. Ağaçlarımız da hazır. Yapalım. Şöyle bırakın gitsin. Şu an glazür kendine gelmeye başladı. Şimdi asıl yapıyorum. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde.
Evet. Önce yukarıdan aşağıya gidelim arkadaşlar. Önce gözlerini yapalım. Evet. Sonra şöyle ağzını yapalım. Şu kol kısımlarına zikzaklar çizelim. Ayak kısımlarına zikzaklar çizelim. Evet. Şuraya kırmızı düğmeler yapalım. Evet. Şuraya da şöyle bir fiyonk yapabilirim. Evet, şöyle. Aha. Evet. Bakın, bu da kurabiye adam. Evet. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şemsiyemiz de hazır. Evet, şimdi hafif bir de pudra şekeri serpeceğim üzerine. Arkadaşlar şöyle bir kar yağdı havası olsun. Şöyle bir kar havası olsun istedim. Bakın şöyle harika bir görüntüsü var. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.